Fazla vuruyor. Niye çıkar?
Şimdi bekliyorsun.
Kim diyor?
Abi sen Mark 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 neden şey yapıyorsun?
Gencay petin olmayınca daha fazla vuruyorsun.
Pet açıyorsun.
Bak peti çıkart görürsün farkı.
<clears throat> Marksman'da pet olur ya.
Abi petsiz senin şeyin var ya zaten talentinden gelen yalnız kurt diye bir şeyin var.
Yok abi pet. Kimse de görmedim ben.
E, pasifin var.
Aa, abi Gencay'ın peti var diye iki K vuruyor. Bak peti çıkarsın beş K vuruyor. Bak ben
Abi peti iptal etsene bir dismiss desene.
Bizim
Ay stunlandık ya. Ya ilerleyeyim kenardan kaçayım dedim. Karakter çok ağır. Tın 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 yürüyor.
Payment kanka.
Kaçamadım.
Hı? Abi haşim, haşim bir erkek Gencay.
Abi şimdi sen takıldın. <laughs>
Ya ya Gencay abi. Hata sende biliyor musun? Yani kaliteni düşürüyorsun. Hani böyle küçük dungeonlar ölüyor. Vallahi diyorum bak. Vallahi diyorum. Senin ne işin var bu kadroyla dungeon'da?
Neden biliyor musun? Emrah'ı mutlu etmek için. En azından healer'ını sansın.
Oy.
Hani
Çocukları pisliğe, çocukları pisliğe bak.
hani hani healer'ını sansın dedim. Onda bile M beşte ölüyorum yani. Düşün.
Kötü ama değil mi Gen- Gencay abi? Kötü mü?
Oldu.
Şimdi Gencay abi diyor ki bak Gencay, Gencay abi ne diyor biliyor musun?
Herkes kancaya mı girdi?
Ee, o kadar overhead atacağına gidip bir Chaos Bolt bir şeyler atsan orada en az altmış yetmiş K damage vuracağım.
Bağır takımla kancaya takılmayan kimse kalmadı.
Yo tank bence çok güzel tank ya.
Kim? Emrah mı?
Aha.
Yani
Ben takıldım.
Tank tank. Tank iyi ya. Ben daha hata görmedim şimdiye kadar.
Ay, ben gülmekten kaçamıyorum ya.
Evet.
hayır bak ben, ben senin ben,
Umut, Umut, Emrah D P S desen o şey sanar. Neden pipisini sevdi?
abi bak ben senin yanındayım.
D P S öyle sanar.
Bak bak ben senin yanındayım. Sıkıntı yok. İkimiz de İzmir'de yaşıyoruz ama ben Emre abiye bir şey deyince hep aynı kelime. Ebeninki diyor. Kötü. Bir de ö- özelden acayip şeyler yazıyor. Onu burada söylemek istemiyorum. Ben senin yanındayım. Sıkıntı yok. Ben biliyorum onu.
M beşteyiz, üç ölü var ya.
Ya
Birisi bağırıyor.
İkisi ben olabilirim de yani işte benim beni öldürüyor olabilmen zaten işin trajikomik kısmı yani.
Olamaz.
Ve hani bir iki yüz otuz dört i level'da bir healer yani hani. Anlatabiliyor muyum? <chuckles> Böyle iki dörtlük bir evet.
Of. Asıl yere geldik. Burada uçmaya hazırım.
Ve hani
Burada diyorum ki en az beş ölü olacak.
ve iş, ilginç tarafıysa hani Paladin gibi e, target healer da değil. Area healer yani şaman bir de hani. Hani oradan bir healer atmıyor bize yani hani.
Keşke toplasaydın ya.
O kadar area healer'dan bir kısmını bize fazla görüyor yani.
Yetmez ki bu.
doğru diyor.
Yok.
Lan ben oynayamıyorum. Yani söylüyorum. Hunter oynuyorum. Ama bu benim ama bu benim combat anında senin heal'lamadığın anlamına gelmiyor yani.
Doğru.
Sonuçta ben gidip böyle alakasız bir yerde ölmüyorum. Sizinle beraber dibimde. Hani
Dostlar hazır olun.
senin sözünü dinleyerek tankın dibinde hareket ederken öldüm. Dedi hani senin sözünü de dinledim. Şimdi orası da ben sen heal'layacaksın ki ben kaçayım. Kaçarken öldüm yani. İşte yetişemedi heal'ın yani. Ne yapabilirim ben onun için?
Koydun mu karakterini?
Ama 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 abi bak bazı konularda haklı. Yani o kadar insan ölmüyor. Bir o ölüyor. Ben burada biraz a- hayır bak hayır. Ben art niyet ararım. Niye bu adam ölüyor?
Yani.
Bakalım ya ne kadar helle, hellemiş Emrah. Kimi gitmemiş olabilir mi?
Bak ben diyorum Or Orhan abinin zaten sesi de gelmiyor.
Ya ben o
W'ye bir lira sıkıştırmış. İleriye doğru gidiyor karakter öyle.
Galiba.
He.
Galiba galiba. Bak bakıyorum dinliyorum ya. Bakan bana ne zamana dönecek diye. Topu alın topu. Topu. Top var ya hani. Top.
Hayda. Sinirlen.
Hayda.
Şakanın kalitesi bile düştü.
Hayda.
Ortam gerildi.
Kavgada söylenmez bu arada.
Ve kavga olmadığı için.
Ee, şimdi. Evet. Hani şamana dua ediyorum ama şaman bize bakmıyor ki. Heal atmıyor.
İnce abi ben bir şey söyleyebilir miyim? Yani bak ben senin yanında olduğum bak şu cümlemle söyleyeceğim. Bir guild lideri utanmıyor. Kendi guild'in adamını çalıyor. Bir de bu iyiliğini suratına vuruyor. Ben böyle bir rezillik görmedim hayatımda.
<laughs> Geçtim artık.
Ben, ben böyle bir şey görmedim abi. Ben senin arkandayım.
Hayır. Hani bile bile alıyor ve hani ayakta da tutamıyor yani. Bilmiyorum.
Peki, peki kasıtlı yapa, yapabiliyor olabilir mi Gencay abi? Hani belki senin üstüne kol at.
Yani işte ben öyle kötü şeyler düşünmeyi sevmiyorum. Düşünmüyorum öyle şeyler ama bilmiyorum.
Olmadı.
Efendim. <laughs>
<laughs>
Ha, Umut,
Lan ne aldım ben ya?
Umut duydun bak duygulandı şimdi. Bak savunma savunma şeyine geç görüyor musun?
Ama ama dediği doğru. Dediği doğru. Biz senin hep arkandaydık. Yalan yok yani.
Beraber mi gitsek? Tamam.
Yalan yok.
Nasıl nasıl
Kaç kişi karşımıza aldık.
Metin'i.
Biz de Gencay dedik. Gencay kalacak. Dedik.
Bu Metin, bu Metin kaç kişiler? Metin. Metin değil miydi onu yapan? Ne bileyim kimdi o <laughs>
<laughs>
O, o, o,
Evet, bu mouse şeye takıldı ya.
abi
Harbiden
hiç utanması da yok.
beni kendi
Utanmadan Metin diyor. Bizim kalleş Türk Guild'in adını söylüyor. Allah bilir, Allah bilir oranın Guild Master'ı arkadaş olmuştuk.
Ay be. Yok yok, beni kastetti beni. <chuckles>
Beraber bira içmiştik.
Beraber. Bir, iki, bir.
Yok ben öyle bir şey demedim. Kim diyor onu? Kardeş yapalım dedim ben.
Uçmayın burada.
Sultanı kardeş yapalım demedim.
Arkasına geçin.
Bir kişi arasında var. Mete Mete ha Mete. Metin'dir. Ha. İşte bir tanesi diyormuş ya siz dediniz. Ben de o sizin kaçıncı dediğinizin kaçıncı olduğunu bilmediğim için onlardan birini diyorum işte.
Ya Gence onu bırak da bir dedikodu var. Şu guild'e bir tane mana potu koydular. Sultan Guild'ine elli k bağışladım diyorlar. Bu doğru mu?
Doğru.
Verdi mi elli K'yı Sultan?
Evet. Hayrına.
Hayır.
Kada koy.
Hayda. Peki çok önemli bir şey soracağım sana.
Hı.
Geçen Emrah abi dedin ki sen şamandan anlamıyorsun. Healer'dan hiç anlamıyorsun. Gittin bir tane şaman healer açtın. Kaç level oldu o?
Hı hı. Olmadı ki daha. <chuckles>
Ayda. Nasıl olmadı? Geçen açtın ya oynuyordun beş level oldu.
Onu işte onu e, nedir o? Boris'ten şey yapacaktım da Boris kapanınca kaldı.
Hayda.
Your souls are mine to claim. Let your fears consume you.
Kombata başladınız gelemiyorum.
Wither in my grasp.
Kombattasınız çünkü. Yok, takip ediyorum, takip ediyorum ama hep ölüyorum yani. Hep öldürüyorlar beni.
Ya bu
He- Healer da heal'lamıyor beni.
Ge- Ge- Gence <chuckles> Gence abiye nazar değiyor
Ondan.
Bana atamazsınız artık laf.
nazar. Gence abiye nazar.
Let your fears consume you.
<laughs> Dur, Druid'de olsam tamam da Paladin'de laf bile atamazsınız. Paladin agroyu bırakmıyor çünkü.
Another soul for the taking. There is no escape for you. Let your fears consume. Relinquish your soul.
Hunter'da oynarım birazcık.
Yani senin bu çaban Kemal abinin Fire Mage oynaması gibi bir çaba işte.
There is no escape for you.
Bir hafta, bir haftaya toparlarız birazcık alışırız.
I will rip your soul from your
Rotasyonları değil Hunter ne ki yani?
Ya rotasyonda bir şey yok.
Your fears consume you.
Bir tane video izliyorsun.
Bir alışalım bu enerji kullanımına güzelce.
Wither in my grasp. I will rip your soul from your body. Let your fears consume.
Ö- Öldün mü?
Wither in my grasp.
Ben ben aşağı atladım şey olsun diye.
Şey yeni
Boss'tan sonra tek ortaya geleyim.
ha, şey doğduğu yerde kal. Oraya geliyoruz şimdi.
Your soul from your body.
Gencay abi bak senin için ben Discord'da fotoğraf attım. Onu işimizin değil bak.
Kalk kalk. Ha.
Senin Hunter'ınla ilgili.
Nereye attın?
Huzur evine.
I will rip your soul from your
Lan bir vuramadım gitti adam gibi.
My mana is low.
There is no escape for you.
I am nearly out of mana.
Abi beni, beni, beni onunla muhatap etme abi. Kavga çıkıyor sonra. Ben, ben onu çok seviyorum ama kavga çıkıyor ama.
Hadi yukarı. Tıkla tıkla. Hmm, hmm. Repair var mı? Ha şey.
Repair yok.
Gerçi evet. Yok yok şey. Onun repair var mı? Repair'e geldi mi yani? Ben ilk oyun oynarken var ya <laughs> bitiyordu repair üzerindeki.
Genç abi için mi?
Öyle öyle.
At long last, a worthy contender.
Tam şey yaptı ya. Aha ben yaptım şeyi. Şey sordum. Hunter'a sordum da. O da yaptı.
Behold my power and despair!
Ha,
Abi lazım ya. Öldüğü için bazen kullanmak
Gencay abi bugün raid yok ama zaten
öldü biraz.
lazım olabilir.
canı sıkma falan.
My magic reaches beyond your
Heal'larımız yok. Healer'lar yok olunca ne yapacağım?
Death itself demands your souls!
Birleşin, birleşin, bir.
Ben sizi öldürttürmüyorum işte mesela raid'deyken.
Gencay abi senin karakterini ben biliyorum biliyor musun?
Biliyorsun.
Senin Warlock oynaman lazım. Hani onlar kendine soul son atıyor, ölünce bir daha kalkıyor. Böyle kendini böyle huzursuz hissettiğin bir anda boss oluyor.
O onu en sona kim koydu? E, Ede vurun Ede.
Var işte varla be. on beş dakikada bir kendine sağ olsun atıyor işte. Kendini böyle ölecek gibi hissettim.
Ama o da bir kere be.
Birleşin, birleşin.
Yok şimdi değil.
Bir de bugün geldi diyor ki Gencay abi. Umut diyor Paklan diyor raid topluyor. Geçen ilk Gencay abi geldi. Topladık, sen falan yoktun. O Afyon'da olduğun zaman. Abi Punk Suriyeli, Hunter Bulgar, öbürü Zaza. Bana bir tane İranlı. Ya anlaşamadık işte. Bir şey kavga yaptık. Kesin sonra Gencay geldi. Raid liderliği konuştu.
Birleş birleş birleş.
Tek o kaldı. Bir smite attı, bir smite attı kesti boss'u. O zaman o gözündeki ışığı, o o öğretmeye bak. Ha, hayır. Haksız mıyım Gencay abi? Sen kesmedin boss'u tek başına. Sen bana onu söyle. Ya buluruz abi, sıkıntı yok. Yani.
Ah, evet, ah. Kafa atıyorsan benim healer'ım. Normalde heal full olsaydı o beni öldürmeyecekti ama
Ya,
abi heal'ım benim niye yarıda kalıyor combat esnasında?
ya, ya healer kötü Gencay abi.
Tamam.
Sen bunu anlamadın mı daha? Daha ne konuşuyorsun ki? Healer
Bayağıdır
Abi
kötü işte.
bakıyorum.
nice. Aks düştü.
Sen onu bırak. Kim?
Değişelim mi diyeceğim ama sen gerçi iki yüz yirmi. Critical Mastery yükseltemeyiz. Ha. Tamam o sana gider de. Şu omuzlu kararsızım ya. Adı nasıl? Bir dakika.
Ya bak burada kimse inanmıyor.
Evet basalım.
Gencay'a bak ha, senin yüzün burada. Sen boss'u tek başına kesmedin mi?
Master.
Sangu şeydeki, Domination'daki.
Haste Master.
Tabii canım. Yani.
On kaldı. Kesti abi.
Lazımsa abi vermene gerek yok.
Gencay abi orada iyi pozisyon alıp smite atmayacak.
Kanada bakıyorum ya. Yüksel omuzluk ne kadar istiyormuş? Bir dakika omuzun ne istediğine bakacağım. Omuzluk shoulder dört yüz istiyor. dört yüz harcar mıyım ben buna?
Ya bizim kahraman o
Hmm.
Bunun statları da
dünyası video ya.